Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'nin babalarının buluşup ve Instagram sayfasında İlham Demirci'nin özel bir paylaşımını getirdi arkadaşlar. Oyuncularımızın babalarının muhteşem karelerini ve en son ve en özel paylaşımlarını sizlere Dizi Haber kanalı olarak sunmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntülerle, yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.